Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün karşınızda Fenerbahçe Ümraniyespor maçıyla karşınızdayız. Bugün Tanemiko gezmede olduğu için açılışı biz yaptık. Evet hayatım, pardon. Evet ikinci.
Bugün farklı bir galibiyet bekliyorum Fenerbahçe'den.
Yani Ümraniyespor.
Ümraniyespor'a karşı. İlk yarı üç üç kalmıştık. İlk şeyde, ligin ilk devresinde.
Hmm.
üç üç beraber kalmıştık.
Öyle mi?
Tabii iki puan kaybettik.
Oo.
Bugün inşallah dört bir alırız diye düşünüyorum.
dört bir.
Evet.
dört bir.
Sence kaç kaç biter?
Ya Ümraniye'yi bence Fenerbahçe yener. Öyle gözüküyor çünkü yani. Onu da yensin yani bir zahmet.
İnşallah. Fark yedi. Bugün kesin kazanmamız lazım. Farkın açılmasına izin vermememiz lazım.
Hadi bakalım.
Hadi Fenerbahçe.
Bu arada kanalımıza abone olursanız çok sevini- seviniriz. Galatasaraylılardan kanalımıza çok destek geliyor. Fenerbahçe
Fenerbahçelilerden de bekliyoruz bunu.
biraz zor beklersin ama.
Videolarımızı izleyip abone olursanız çok seviniriz. Hadi bakalım başlıyor.
Başlayalım hadi. Maç başladı. Hadi Ümraniye. Bugün Ümraniye sporluyum.
Onur Ayıp. Pas geçmedi. Top yine giyip. Topu taşıma düşüncesi Arao. Ondan Valencia. Enner Valencia ile geliyor Fenerbahçe. Valencia döndü Lincoln'e. Lincoln Henrique. Şimdi Rossi. Kaleye baktı Rossi. Rossi kaleci Orkun.
Oo.
Aa!
Atak devam ediyor.
Kaleci parmak uçlarıyla kurtardı golü.
Michy Batshuayi çaprazda. Batshuayi Orkun ikinci pozisyon.
Aa sakın! Aa!
Ah!
Son anda savunmada Stray Popov.
Ay! Üç pozisyonla giremedi kaleye top.
Rossi'den iyi bir vuruş gelmiyor. Popov topu uzaklaştırıyor.
Vay be! Aferin be.
Hadi be oğlum.
dokuzuncu dakikada gole yaklaştı Fenerbahçe.
Ümraniye'nin file bekçisi parmak uçları yolladı dışarı.
Lincoln.
Ay heyecanlandı.
Şimdi
Ha ya.
<laughs>
Rossi. Onur. Onur. Onun ortası Umut Nayir'in kafası.
Aha.
Aa!
Sonuç yok. Bu kez etkili gelen
Oo, güzel pozisyon.
Aa, Ümraniye geldi, Ümraniye.
Harpinkaya Ümraniyespor.
Kafasına düzgün vursa gol.
Umut Nayir. Yüksek. Crespo yerden iyi bir pas İrfan Can'a.
Çok güzel.
Ondan Enner Valencia.
Çok güzel.
Çok hızlı çıktı Fenerbahçe.
Çok güzel.
Valencia.
Oo, bomboş.
Rakiplerinden sıyrıldı ceza alanında.
Çok güzel.
Bomboş önü, bomboş önü.
Topu duvara kaptı Valencia. Kaleciler
Ya ne yapıyorsun ya?
Bomboş önü atamadı.
Ne yapıyorsun?
müthiş gitti Enner Valencia.
Aa, kesin gol olur dedim.
Son çalımı yapamadı.
Bomboş kaleye atam.
İrfan Can.
Aferin file bekçiye ya.
İrfan Can. Yerde İrfan Can.
Çıktı yetişti ya.
Oha, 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 adama yumrukla giriyor ya.
Enner Valencia
Çıktı yetişti ya.
Pas versen abim ya.
rakiplerinden birer birer sıyrıldı. Kaleci Orkun'la karşı karşıya kaldı.
Aa, hem de üç kişi gidiyordu ya.
Ama bu gol olsa var ya yılın...
Ver sağ ver sola ver ya.
Kaleci Orkun'a çalım atamadı.
İlla ben gidip atacağım kafası.
Önemli bir şansı kullanamadı.
Ah burada karıştırmış ayağını var ya, yoksa atardı bu adam.
Çok önemli bir şanstı Fenerbahçe takımı adına.
Aferin lan file.
Atsa yılın golü olacak ya.
Oo. Bir de kafasına da gelmiş adamın, ayağına gelmiş.
Zarif hareketler Valencia'dan. Son top önüne aldı gidiyor. Diego Rossi kayarak müdahale Alisson'dan.
Ha, bu da gol olsun bari diyeceğim ama
Valencia araya girmek istedi, olmadı.
şey bekliyorlar, penaltı be.
Şimdi Crespo sıyrıldı rakibinden, yerde kaldı Miguel Crespo, serbest vuruş.
Aa, bu ne? Fenerler hep yerde numara yapıyorlar.
Crespo yerde kaldı, faul.
Numara yapıyorlar.
Valencia sakatlık geçiren isim Rossi topu böyle taşıdı.
Bir Crespo da varsa vardır. Bakalım.
Top abi hiçbir şey yok.
Alisson müdahale yaptı.
Hiçbir şey yok. Diğerinde de hiçbir
Devamında burada
Burada bir
şey yok.
Valencia sakatlandı.
şey yok. Ulan inşallah bacağında bir şey yoktur ya.
Crespo'da biraz ufak bir müdahale var.
Valencia kötü düştü gibi.
Yükseldi. Seken top İrfan Can Kahveci.
İrfan Can Kahveci. Hayatım bugün sana kahve içirir mi?
İrfan'dan ben bir şey beklemiyorum.
Taç atışını kullandı Popov. Alisson.
Hatta ikinci yarı direkt çıkması lazım.
Isaac Saki'den en geriye. Orkun.
İstersen direkt siz onu Fener'den yollayın.
Attila Szalai.
Keşke öyle bir şey olsa ya.
Top İrfan Can'da.
Hadi be.
İrfan Can savunma arkasına Valencia'ya.
Aa, Fener kaleye gidiyor.
Enner Valencia ceza sahasında karşı karşıya Valencia!
Aa, gol, gol.
Gol!
Yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Gol değil.
Ceyhun sesi güzel bayrağını kaldırıyor, offside.
Gol değil. Offside, offside, gol değil. Offside, offside, gol değil. Hadi geç yerine otur.
İrfan Can,
Neyse uykumuz açıldı
Hadi geç yerine.
onun pası, Valencia
bari.
Hadi geç yerine otur. Gel, gel hayatım, gel.
hareketlendi.
Gel otur.
Orkun'la karşı karşıya ayağının dışıyla iyi bir vuruş yaptı.
İşte Fenerbahçe böyle hayatım. Kaşıkla veriyor, kepçeyle geri alıyor.
Ceyhun sesi güzel bayrağını kaldırdı. Kaybetti.
T seni.
Ferdi.
Helal olsun be oğlum.
T seni.
Helal olsun be.
Ferdi bir Ferdi Kadıoğlu topu çok iyi taşıdı.
T seni.
Gördü İrfan Can'ı.
T seni.
İrfan Can kayarak müdahale Onur'dan.
Ya.
Onur Atasayar önemli müdahale.
Ya şu İrfan'ı Allah rızası için çıkar ya.
Kartal'la çıkmak istiyor Ümraniyespor.
Allah rızası için ya.
Kartal Kayra taşıdı bu kez.
Hadi Ümraniye. Koş Ümraniye.
Hadi lan bir atın lan. Hadi atın lan şu golü.
Aşağıda savunma arkasına oynamak
Oo, çok güzel.
Bunlar İrfan'dan da salak.
istedi. İyi bir pas gelmedi. Bir anda tempo yükseldi.
Ya adam
Attila Szalai.
yetmiş metre koşuyor. Ona pozisyon hazırlıyor. O penaltı aldıracağım diye götünü yırtıyor.
Saet.
At kendini yere atıyor.
kırk beş artı iki.
Katılıyorum hayatım.
Willian Arao.
İnşallah ikinci yarı çıkarır ya. İnşallah.
Topla buluştu Ferdi. Ferdi bir anda hızlandı. Ferdi ceza sahasına sokuldu. Pası İrfan Can'a.
Top öldü.
İrfan Can Kahveci yaptı ortasını, gelişine vuruş Valencia ama sonuç yok.
Aa, hatta.
Oo.
Estetik bir şut. Kaleyi bulamadı Valencia. kırk beş artı yedi. Attila Szalai çevirdi topu. Savunmada Sky Popov ve ilk yarı bitti.
Bitti. İlk yarı bitti.
Hangi günün Ümraniyespor sıfır, Fenerbahçe sıfır.
Aşkım ben bir ara uyumuşum.
İlk yarı sonucu.
Of.
Evet hayatım.
Berbat bir Fenerbahçe var ya.
Fenerbahçe niye böyle geri geri gidiyor?
Bir Ferdi var, bir Valencia var abi. Geri kalan bütün oyuncular yok gibi. İrfan Can yani Arda'dan daha iyi bir oyuncu mu? Çıkması lazım. Kesinlikle çıkması lazım. Hiçbir şey yapmadı. Bütün atakları kesti ya.
Fenerbahçe gün geçtikçe, hafta geçtikçe daha geri geri gidiyor bence. Bir de bir an önce kendini toparlaması lazım. Yoksa ikincilikte üçe dörde düşebilir yani böyle giderse. Hani seni iyice sıkmak, boğmak istemiyorum ama.
Gerdiler bizi ya, var ya, düzgün maç izleyemiyoruz bunlar yüzünden.
Evet haklısın. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Herkese merhabalar. İkinci yarıya hoş geldiniz.
Al şu şapkanı. Belki uğur getirir.
Ee, oyuncu değişikliğiyle başladık. Ben İrfan Can çıkar diye bekliyordum ama Crespo çıktı. Emre Mor girdi.
Dede niye çıkartmış onu ya?
Hadi bakalım ikinci yarıda inşallah.
Bakalım bakalım.
Ortasını Ferdi.
Hadi ümraniyespor.
Rossi kafayla çevirdi. Son anda müdahale geldi.
Aman aman aman.
Lincoln içeri gönderdi. Ters vuruş.
Hızlı
Korner.
Top dışarıda, korner.
başladı Fenerbahçe.
Köşe vuruşu kazanıyor.
ümraniyespor pardon.
İkinci yarının başında Fenerbahçe.
Oy.
Uzun oynadı Kartal.
Hayatım sence Arda Güler mi Emre Mor mu?
Emre Mor. Şimdi Ferdi.
Arda Güler.
Arda Güler. Bence de Arda Güler.
Ferdi ve Halil hemen arkasındaydı.
Siz de e, Arda Güler mi yoksa Emre Mor mu anketimize katılırsanız seviniriz.
Samet. Enner Valencia.
Aşağı yorumlara yazarsanız seviniriz.
Topu kaybediyor Valencia. Gulumats. Onur Atasayar yaptı ortasını
Bizce Arda Güler.
Bence Arda Güler daha yetenekli.
Attila Szalai.
Emre Mor çok itiraz ediyor.
Topu aldı Avunu. Willian Arao
Em
Kaptırdığı her topta itiraz ediyor.
söktü aldı bu topu. Arao pasını verdi Emre'ye.
Hadi bakalım Emre.
Daha hırçın Emre.
Emre Mor çok hızlı.
Göster bize kendini.
Emre Mor driplingle taşıdı topu.
Emre Emre diye şey yapıyoruz, bir de gol atıyormuş.
Emre Mor pası Rossi'ye.
Ah be abi, geriye kal.
Diego Rossi. Hızlı.
Feda olsun sana hiçbir şeye.
Willian Arao. Topu Alioski'ye. Ezgjan Alioski. Enner Valencia bir vücut çalımı
Tamam.
Senin sevgin bu dünyada.
etkili olmadı. Geraldo. Willian Arao. Samet.
İzliyoruz kızım şimdi.
Topla iyi çıktı Samet. Zayt.
Daha bitmedi kızımı, devam ediyor. Hadi bize bir uğur getir.
Diego Rossi. Miha Zayt.
Haydi Fener, haydi Fener, haydi.
Alioski. Alioski. Batshuayi sıyrıldı. Batshuayi!
Aa!
Michy Batshuayi! Fenerbahçe golü buluyor.
Şükürler olsun.
Batshuayi ile öne geçiyor Fenerbahçe.
Şükürler olsun sonunda.
Sarı lacivertlerde büyük sevinç.
Sonunda.
Sonunda attınız be.
Michy Batshuayi bir uzun top. Batshuayi'den nefis
Sonunda.
Çaresizliğe noktayı koydu.
kontrol. Orkun'dan da sıyrıldı, golü yaptı. Takımının sıkıştığı anda devrede Batshuayi.
Uykum açıldı bir anda.
Kedicik.
He?
Kedicik.
Yürü git ya.
Miyav.
Michy Batshuayi.
Miyav.
Biz ağzımızda kanarya taşımaktan yorulduk.
Mükemmel kontrol. Attila Szalai olağanüstü pas.
Attık kenara sizi.
Bu o Avunu, Avunu savunma arkasına gönderdi.
Lan!
Umut karşı karşıya, Umut sıyrıldı.
Ah! Vur! Vursana!
Umut gol!
Gol! Gol!
Gol! Umut Nayir bir bir.
Ümraniye gol attı, gol attı.
Umut Nayir bir bir.
Ümraniye gol attı, gol attı, gol attı.
Beraberlik golü buluyor. Hangi kredi Ümraniyespor?
Civcivler cik cik dedi.
Umut Nayir bu kez de Ümraniyespor takımı savunma arkasına atılan top sonrası golü buldu.
<laughs> Ay aşkım ya. Canım kocam ya.
Isaac Saki burada top dışarı çıktı.
Ne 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 ne.
Taç atışı kullanıldı. Avunu'dan pas. Umut savunma arkasına sarktı.
Ay çok keyifli ya. Altay'a bak.
Altay'dan
Ne var
Yerlerde
sonrası
orada? Ne arıyorsun Altay ya?
sürünüyorsun.
golcüler benzer golleri atıyor Ümraniye'de. Önce Batshuayi, sonrasında Umut Nayir.
Gol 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 gol.
Umut Nayir ligdeki gol sayısını yediye çıkardı.
Fenerbahçe dört dakikalık bir gol sevinci <laughs> yaşadı. Yok.
V A R merkezinden gelen görüntü ekrana yansıdı.
Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sorarım, ıssız gecelerde kanaryam nerede?
Emre Mor, top dışarıda. Zayt ceza sahasına müthiş sokuldu.
Aha.
Çekti sağına Zayt vurdu, golü Mats.
Al!
Aa, defanstan döndü.
Dar alanda ince işçilik Miha Zajc. Şutunu da çekti ama golü Mats.
Vay vay vay.
Golü Mats, korner.
Çok güzel ya gitti.
Defans güzel korudu.
Dışarı giderdi bence.
Geraldo. Topu taşıdı Geraldo.
Ne oluyor lan?
Avunu halen yerde. Geraldo müdahale geliyor. Şimdi Fenerbahçe'de topla buluşan isim Emre Mor. Emre derin bir pas Valencia'ya.
Hadi be oğlum.
Valencia içeride. Valencia çevirdi. Ters dokunuş.
Gol!
Adam kendi kalesine gol attı Emre.
Gol! Son dakikaları seviyor Fenerbahçe ama
Emre kendi kalesine gol attı.
Gol!
yardımcı hakemin uyarısı var.
Emre adam kendi kalesine gol attı ya.
E sizde de oluyor hayatım.
Yardımcı hakemin uyarısı var.
Günah ama ya, bir dakika.
Murat Tuğberk Curbay
Bir dakika. Offside varmış.
bayrağını kaldırıyor.
Ne diyorsun sen ya?
Offside varmış. Offside varmış.
Orkun'un itirazı.
Gol.
Bitigen'le gol!
Görüyor musun?
Fenerbahçe öne geçiyor. Fenerbahçe öne geçiyor. Yine son dakikalar. Yine öne geçmeyi bildi Fenerbahçe.
Hadi be, hadi be oğlum be, hadi be oğlum be.
Golü Ümraniyespor bir,
Bak bak bak.
Bak topa dokunuyor bak. Topa dokundu, hiçbir şey olmaz.
Fenerbahçe iki. Orkun'a kart çıktı.
Bir gün şöyle oturup keyifli keyifli maç izleyemeyecek miyiz ya?
Isaac Saki. Onur.
Fenerliysen onu öyle bir imkanın yok hayatım.
Sekidika sıyrılamadı Samet'ten. Ferdi çok bekledi, topu kaybetti Ferdi.
Fenerbahçeliysen öyle bir imkanın yok.
Avunu. Willian Arao, Ferdi. Michy Batshuayi.
Bir, bir daha iki.
Batshuayi Gulumats'la mücadelesi.
Ana ana ana.
Gulumats. Top Geraldo'da.
Devam devam. Gol geliyor, gol geliyor.
Geraldo. Geraldo. Aradan oynadı Umut Nayir.
Yetiş, yetiş, vur, gol, gol be, gol be, gol be, gol be.
Umut Umut Nayir. Umut Nayir. doksan artı sekiz. Yine savunma arkasına gönderilen top.
Aşkım vallahi üzülüyorum sana ya.
Umut Nayir köşeyi buluyor. iki iki.
Ne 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 ne.
doksan artı sekiz, iki iki. Son anlarda büyük heyecan. Altay da şimdi çekildi diyor. Batshuayi çekildi diyor. Evet.
Vara gidiyor.
Pozisyonu izlemesi tavsiye edildi.
Olmasın yani var ya, bu Fenerbahçe nasıl bir takım anlamadım abi ya.
Kenara geliyor. Pozisyonu izlemeye geliyor. Abdülkadir Bitigen.
doksan artı beşte gol atıyorsun, doksan altı altıda gol yiyorsun ya.
Riva'daki V A R merkezinden, V A R odasından pozisyonu izlemesi tavsiye edildi.
Hiçbir şey yok. Hayır, hiçbir şey yok.
Faul bu, vermeyecek golü, görürsün.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Çekiyor bak, çekiyor.
Pozisyonu izliyor Abdülkadir Bitigen sevgili seyirciler.
O da onu çekiyor. Sonra da onu itikliyor. Hiçbir şey yok.
İzledi maçın hakemi.
Hiçbir şey yok hayatım.
Faul.
Verecek o golü.
Bak iptal etti.
Ve gol yok, faul var diyor. Abdülkadir Bitigen gol yok, yapılan hareket faul diyor.
Terbiyesizler ha. Korktunuz mu? Korktu mu Bitigen? Fenerbahçe'den mi korktun?
Ağlarla buluşan top gol değeri kazanmadı, işte pozisyon.
Hiçbir şey de yok orada. Birbirlerini itikliyorlar.
Michy Batshuayi, Gulumats mücadelesi.
Hayır hayatım, itikliyorlar.
Katılıyorum sana.
Onur kart görüyor.
İtikliyorlar. O zaman niye golü saymıyor?
Katılıyorum sana.
Diğer Fener'in attığı golü de öyle.
Alkışladı, ikinci sarı kart, kırmızı kart.
Bitigen. Bitigen <laughs> yazıklar olsun sana.
Onur Atasayar kırmızı kart.
Bir de kırmızı kart veriyor.
Sarı kart gördü. Devamında alkış geldi. İkinci sarı kart, kırmızı kart.
Bitigen, Fenerbahçe'den mi korktun?
Son anlarda yok yok. Her şey var maçta.
Korktun değil mi?
Büyük bir heyecan vardı.
Nefes kesti.
Gerilim vardı.
Yine Fenerbahçe'nin zar zor aldığı maçlardan biri.
Kırmızı kart vardı. Kazanan Fenerbahçe oldu.
Bence hakem sonlara doğru çok kötüydü. Egosunu konuşturup kırmızı kart verdi.
Fenerbahçe çok kötü bir oyunla iki bir galip geldi. Yani Fenerbahçe bu duruma sokmaması lazım olayı ya. Edilen gol gol olabilirdi.
Adam öyle kala kaldı. Şuraya bak.
Evet.
Yazık günah ya. İnsanların emeğine yazık günah.
Bakalım hakeminde ne konuşacak.
Gitsin hakem şöyle bir şamara patlatsın. Öyle ama ya. Çok saçma. Gol oluyor. Ay pardon gol değilmiş diyor. Böyle saçmalık eskiden böyle miydi ya?
Neyse ben benim asabım bugün bozuldu.
Evet, benim de.
Ee, bozuldu, çok bozuldu.
Gerçekten bozuldu ya. Fener böyle oynamaması lazım ya.
Hele Emre, Emre benim için bitti ya. dört dakikada, dört dakikada çıkılmaz mı sahadan ya? Değişmişsin. Sahadan çıkman gerekiyor dört dakika. Hiç profesyonelce değil.
Spor'u tebrik ediyorum.
Ben de seni tebrik ediyorum.
Beklediğimden iyi oynadı.
Güzel oynadı.
Evet. Berabere bitme olasılığı çok yüksekti bence.
Evet.
Kırmızı kart görmeseydi gene berabere bitebilirdi maç.
Evet.
on kişiyle bile uzatmalarda geldi.
Evet.
Fenerbahçe'nin artık kendini toparlaması lazım. Kendine gelmesi lazım yani. Nereye kadar?
Değil mi ikinci? Doğru.
Nereye ya? Nereye kadar yani?
Aşkım ikincilikten üçüncülüğe düşeceksiniz işte. Gidişat sizin oraya gidiyor işte. Küme düşmeyin de.
Nereye kadar?
Neyse tebrik ediyorum.
Artık kurtardı bizi.
Farklı bitebilirdi.
Daha farklı da bitebilirdi. İlk yarıda çok gol kaçırdık ama ikinci yarı Ümraniye Fenerbahçe her maç gol yer bu taktikle.
Evet, yer bence de.
Bu kaleciyle.
Altay'la.
İki gol, iki top geldi, ikisi de gol.
Evet, aynen.
Of. Son dakikalar çok gerilimliydi.
Evet. Galatasaray maçında görüşmek üzere. Cıp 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 cıp.